Selam millet, Minecraft Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi e, videomda demiştim, ara ara sık sık videolar gelecek. E, pek fazla video atamadım. Hemen nedenlerini söylüyorum. E, bir monitörüm gitti. Yeni bir monitörle oynuyorum. Normalde de armutum da şimdi daha çok armut oynarsam lütfen kör olmayın. <laughs> O şekilde. Pek alışamadım monitöre gibi görünüyor ama. Ee, şunlar. Oo, güzel güzel. Oh, güzel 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 güzel. İyi iyi. Tamam. Güzel itemlar çıkartmaya başardık. Şimdiki şuraya gidelim. Ne diyorduk en son? Yeni bir monitörle oynuyorum. İşte bu şekilde. Ara ara videolar gelecek. Bu şekilde devam etmeyecek tabii ki de. Çünkü şunu fark ettim. Çok boşluyorum. Bu arada Ares Client'teyim. E, Minecraft Hypixel'deyiz. Oynan olursa arkadaş ekleriz. Niye eklemeyelim dedikten sonra bir ölelim hemen. Kaç kaç kaç. Öldük. Olsun. Hemen yeni ele. Ee, çok kötü oynadığım farkındayım ama Bed Wars oynayabilirsek umarım oynarız. Bed Wars'ta dediğim gibi videoda sıkıntılar oluyor. Bazen kasıyor, bazen donuyor, bazen mouse başka bir yere falan çıkıyor. Zaten bilgisayarı sıfırlayacağım. Biliyorsunuzdur bir önceki videomdan. Sistemi yenileyeceğim. Şunu ver. Şunları at. Sistemi yenileyeceğim. Yeniledikten sonra da Bed Wars falan filan devam edecek. Şunu da ver. Şöyle oldu. Tüy düşü iki. Aslında güzel. Kalsın o. O zaman kalsın o. Şunu da koy. Tamam. Açmadığım sandık burada var. Chest. Şunu at. Hadi şunu basalım. Vah, gel buraya. Çat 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 indirdik. Evet. Evet, bunu da bastık. Ortaya gidelim hemen. Evet, direkt öleceğim ama neyse hadi gidelim yine de. Bu şekilde. Hop, tamam. Ee, benim L G S'me son iki üç hafta kaldı diye biliyorum. Hatta bilmiyorum öyle. Ha, at at. Ha, at. At hadi at. Hadi hadi. Hadi izin veriyorum hadi. Ulan lan mouse gitti. Şimdiki o adam orada. O adam bana sıkıntı çıkartacak gibi görünüyor. Vazgeçtim. Neyse devam ki. Hop. Burayı böyle bu şekilde gidelim hadi. Ya da gitmesek mi? Gitmeyelim gitmeyelim. Vallahi hiç gerek yok. Yemin ederim hiç gerek yok ya. Kanka Fizan klasör mü oğlum bu ne?
Oo, adam lagger. Böyle okla öldüreyim mi? Nasıl öldürdük ama, yemin ederim çok güzel öldürmedik mi? Çok iyi öldürdük, biliyorsunuz mu? Nasıl becerdin onu ya? Ben daha düz yolda yürüyemiyorum. Kit, başka kit, başka kit. Fisherman. Bu neymiş? Bakalım. Tamam. Oğlum ne oluyor lan? Kafa yedik. Tam videonun başlığı çıktı. Bilgisayar kafa yedi bir tane. Başlık görürseniz lütfen şaşırmayın. Şuradan şöyle hop bak. Şunu da al. Şuradan hop, güzel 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 güzel. Bakalım bu. Aha. Tak. Tak. Budur. Ee, ben az önceki kite alıştım. Eğer zırhlar çıktıysa ben büyük bir ihtimalle yandım. Çünkü almadım. Evet, çıkmış dediler. Çat çat. Çat çat. Güzel. İki buçuk oldu ama olsun. Kanka engine tutmadı bakıyorum da. Şimdi şimdi şöyle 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 şöyle. Çat çat. Umarım su clutch yapabilirim. Su makrosu. Nice. Çat çat çat. Çat çat. Çat çat çat. Yo ama senin düşmen gerekiyordu. Yemin ederim düşmen gerekiyordu. Odamı aşağı attıysam bir kill gelir. Bekliyoruz. Geldi. <laughs> Harbi geldi. Sol tarafta görünüyor bu arada. Ee, arkadaşlar bu arada sizlerden yeni video konseptleri istiyorum. Aklımda benim birkaç tane bir şey var. Mesela tek blok skyblock veya normal skyblock. Ya da onların online'ı yanıma birisini alabilirim de. Yok, gerek yok ya. Tek blok skyblock tarzı. Yani o şekil survival oyunlar eğer aklınıza gelirse e, beni mutlu edersiniz. Sizler de ne tür videolar istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Ben aralarından seçerim diyeceğim de. Oğlum örümcek adam gibi geldin, işimi bitirdin, geri gidiyorsun, hayırdır ya? Ayıptır, günahtır ya. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bu bilgisayar gerçekten benim video çekmemi istemiyor. Yemin ederim. Gerçekten istemiyor. Bak oğlum. Klavyeden elimi çektiğim anda gidiyor ya. Neyse dur bir dakika. Yapacağız yapacağız. Başaracağız. Şimdiki şunu ver, şunu ver. Şunu ver. Şunu at. Şunu şöyle yap. Şunu giy. Atladık aşağı. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu giy. Şunu şunu al. Şunu al. Şunu al. Yeter. Oy, çat çat. Hop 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 hop.
Evet. Evet artık hani. Hı. Şöyle geç. bir, iki, üç, dört, beş. Bak herif var. Tamam, beni bıraktı, saldı beni. Ye şunu. Tamam. Şu şekil atladık. Gerçekten benim video çekmemi istemiyor bu bilgisayar. Oha, oha çok kastı, neden? What the fuck? Ne? Niye öyle bir şey oldu ki şimdi? Shut the fuck up, shut the. Şuradan atladık. Şuradan çıktık. Gelme lan. Gelme oğlum. Ya neden? Her neyse. O zaman arkadaşlar boş yaptık, konuştuk. Bu elden sonra da videomuzu bitirmeye doğru gidelim. Şimdi şöyle bir çıkalım. Allah'ım ya Rabbim, yine mi ya? Ne yaptın sen? Reis sana diyorum sana. Şş. Ne yaptı lan bu? Neyse, üç saniyede öldüğümüz için bence bu sayılmasın. Hemen şuradan alalım. Hemen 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 hemen. Çatara patlara çatara. Patata çatata patata. Ha neyse. Hadi beş saniye, dört, üç, iki, bir diyeceğiz ve başlayacağız. Umarım, umarım videodayken bir el kazanmak nasip olur. Şunu şuraya koyarsak, şunu şöyle yaparsak, şunu şuradan alırsak, şunu giyersek. Şunu ver, şunu al, şunu at, şunu al. Şunu ver, şunu ver. Şunu şöyle, şöyle, şöyle. Nice, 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 nice. Şimdi şöyle, şöyle çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat çat. Uy ya. Ama neden ya? Neden ya? Neden? Her neyse o zaman videomuzun bitimine doğru gidelim.